Merhaba arkadaşlar, Sınavbox YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kimya ve elektrik konusunda redoks tepkimelerinde soru çözümü yapacağız. Şimdi birinci örneğimiz tepkimesiyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur diye bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada zaten yükler belirli. Mangan artı ikiden artı üçe gitmiş. Elektron vermiş, yükseltgenme yapmış. Bakırsa, bakır artı iki ise artı ikiden artı bire gitmiş. Elektron almış, indirgenme yapmış. O zaman M N artı iki yükseltgenme yapmışsa kendisi indirgen özellik gösterir arkadaşlar. Bakır artı iki zaten indirgenendir. Şimdi bir mol M N artı iki bir mol elektron almıştır diyor. Bakın M N artı iki M N artı üçe dönüşmüş. Zaten bu elektron vermiş arkadaşlar. bir molü bir mol elektron vermiş. Üçüncüsü yanlış almıştır dediği için doğru cevap B. İkinci örnek. Yukarıda verilen reaksiyon ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi bütün elementlerin değerliklerini bulalım. Çünkü soruda bize redoks tepkimesi gibi öncüller sormuş. Bakın elementlerin değerliklerini buluyorum. Bakır sıfırdan artı ikiye gitmiş. Hidrojen de artı birden sıfıra gitmiş. O zaman bu bir redoks tepkimesidir. Arkadaşlar bakır sıfırdan artı ikiye gittiği için elektron verdi. Yükseltgenme yaptı. Hidrojen ise artı birden sıfıra gittiği için elektron aldı. İndirgenme yaptı. O zaman bakır nitrat bakın yükseltgenme yaptığı için bakır yükseltgenme ürünüdür. H N O üç kendisi indirgenme yaptı. O zaman yükseltgen özellik gösterir deriz arkadaşlar. Doğru cevap E. Üçüncü örneğimiz. Yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yine elementlerin yüklerini bulalım. Alüminyum sıfır, hidrojen artı bir, klor eksi bir, alüminyum artı üç, klor eksi bir, hidrojen sıfır. Alüminyum sıfırdan artı üçe gitmiş. üç elektron vermiş, yükseltgenme yapmış. Hidrojen ise arkadaşlar bakın artı birden sıfıra gitmiş. Elektron almış, indirgenme yapmış arkadaşlar. Redoks tepkimesi indirgenme yükseltgenme olduğu için alüminyum yükseltgenir. H C L indirgenme yapmıştır. O zaman yükseltgen özellik gösterir. Bakın alüminyum, alüminyum artı üçe dönüşmüş. üç elektron vermiş. Yine aynı şekilde bir mol alüminyum arkadaşlar üç mol elektron vermiştir. Burada almıştır dediği için yanlış. H C L'deki H artı iyonu indirgenmiştir. Doğru. H artı sıfıra dönüşüyor elektron alarak, doğru cevap D.
Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde klor indirgenmiştir? Bakın burada yükleri bulursak hidrojen sıfır, klor sıfır, hidrojen artı bir, klor eksi bir. Klor sıfırdan eksi bire gitmiş, indirgenme yapmış. Yine alttaki tepkimede ikinci tepkimede hidrojen artı bir, klor eksi bir, oksijen sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, klor artı yedi. Klor bakın eksi birden artı yediye gelmiş, yükseltgenme yapmış. Bir sonraki tepkimede hidrojen sıfır, oksijen eksi iki, klor artı dört. Burada oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, klor artı üç. Artı dörtten artı üçe elektron almış. Gene indirgenme yapmış. Hangilerinde klor indirgenmiştir diyor arkadaşlar. Birinci ve üçüncü tepkimelerde klor indirgenmiş. Bir başka örnek. Yukarıdaki tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H iki O katsayısı kaç olur diyor. Hemen elementlerin değerliklerini bulalım. Karbon sıfır, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, kükürt artı altı, eksi iki artı dört, eksi iki artı dört ve sıfır. Şimdi karbon sıfırdan artı dörde gitmiş. Yükseltgenmiş. Hemen onu bir yazalım. Karbon sıfırdan artı dörde gitmiş. dört tane elektron vermiş, yükseltgenmiş. H iki S O dörtteki kükürt ise artı altıdan artı dörde gitmiş S O ikide iki elektron almış. Sonra ne yapıyorduk? Alınan verilen elektron sayısını eşitliyorduk. Şunu iki ile çarpıp topluyorum. Yani birinci tepkime değişmedi. Karbon karbondioksite dönüştü. dört elektron verdi. İkinci tepkimeyi iki ile çarptık. dört elektron alıp iki H iki S O dört iki S O ikiye dönüştü. Eğer arkadaşlar tepkimeleri toplayacağım artık elektron sayılarını göndermek için. Sol tarafta tepkime okunun karbon artı iki H iki S O dört. Sağ tarafta ise karbondioksit artı iki S O iki kaldı. Şöyle. Bir de bakın burada suyumuz vardı. Onu da hemen bu aşamada eklemem lazım. Suyu da ekledim arkadaşlar şöyle. Şimdi hidrojen ve oksijen dışındaki element sayıları eşit mi değil mi diye bakacağız önce. Karbon bir tane, karbon bir tane. iki kükürt var, iki kükürt var. Eşit. Sıra geldi hidrojene. Burada dört hidrojen var arkadaşlar. Burada iki tane var. O zaman suyun katsayısı da iki olacak ki hidrojen sayıları eşitlensin. Eğer iki tarafın oksijeni tutuyorsa tepkime denk demektir. Bakın burada sekiz oksijen var. Zaten burada yok. Burada iki oksijen var. dört tane de burada var. iki oksijen de burada var. O zaman sol tarafta da sekiz oksijen var. Sağ tarafta da sekiz oksijen var. Demek ki tepkimeyi doğru denkleştirmişim. H iki O katsayısı kaç olur diyor. H iki O'nun katsayısı iki olurmuş arkadaşlar.
Yukarıda verilen redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayıları toplamı kaç olur diyor. Yine bütün elementlerin değerliklerini buluyorum. Hidrojen artı bir, kükürt eksi iki, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, azot artı beş, eksi iki artı bir artı altı, eksi iki artı iki ve eksi iki artı bir. Şimdi değerli değişen element bir tanesi kükürt. H iki S, H iki S O dörde dönüşmüş. Eksi ikiden artı dörde gel-, şey, artı altıya gelmiş. sekiz elektron vermiş. Bir de H N O üçteki azot artı beşten artı ikiye gelmiş. üç elektron almış arkadaşlar. Şöyle. O zaman elektron sayılarını eşitliyorum. Yukarıyı üç ile aşağıyı sekiz ile çarparsam elektron sayılarını eşitlemiş oluruz. Çarpılmış hallerini yazıyorum. İkinci tepkimenin de çarpılmış halini yazıyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu aşamada artık tepkimeleri toplayacağım. Toplarsam elektronlar zaten birbirini götürdü. O zaman sol tarafta üç H iki S artı sekiz H N O üç. Sağ tarafta üç H iki S O dört artı sekiz N O bulunuyor. Bir de suyumuz vardı. Suyumuz yine bu tarafta sağdaymış. Şimdi hidrojen ve oksijen dışındaki elementlere bakıyorum. üç kükürt var, üç kükürt var, sekiz azot var, sekiz azot var. Onlar eşit. Sıra geldi hidrojene. Bakın sol tarafta üç kere iki altı burada var. sekiz de burada var, on dört. altı burada. O zaman buraya sekiz kaldı. Demek ki suyun katsayısı dört olacakmış. Oksijen sayısı tutuyorsa tepkime denk demektir. Bakın burada yirmi dört oksijen var. Burada on iki oksijen var. Burada sekiz oksijen var. Burada da dört oksijen var. Evet, sağda ve solda yirmi dörder tane oksijen var. Demek ki doğru yapmışız. Bize neyi soruyordu? Ürünlerin katsayıları toplamını soruyordu. Bakın ürünlerde üç, sekiz, dört da katsayılar toplamı on beş bulunur arkadaşlar. Doğru cevap A. Bir başka örnek. Yukarıdaki redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştiğinde H iki O'nun katsayısı kaç olur diyor. Elementlerin değerliklerini buluyorum yine. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, klor sıfır, hidrojen artı bir, klor eksi bir, eksi iki artı bir ve artı beş oldu arkadaşlar. Birden renk değişince şaşırdık. Şimdi klor burada hem indirgenmiş hem yükseltgenmiş arkadaşlar. Nasıl oluyor? Klor hem H C L'ye dönüşmüş. Bakın sıfırdan eksi bire gitmiş. Ve burada şöyle bir durum var. Klor iki tane solda, burada bir tane. Değerliği değişen element sayısı eşit değilse ilk etapta eşitliyorduk. Sıfırdan eksi bire bir elektron aldı. iki tane olduğu için iki elektron aldı.
Bir de diğer klor da H C L O üçe dönüşmüş. iki tane var. Sıfırdan artı beşe beş elektron, iki tane olduğu için on elektron. Elektron sayılarını eşitleyelim. Şunu beş ile çarptım. O zaman beş, pardon şöyle yapacağız. Önce elektronu yazayım. on elektron artı beş C L iki on H C L. Alttaki tepkimeye bir şey yapmadım. Onu aynen yazıyorum. Sonra da ne yapıyorum? Tepkimeleri topluyorum arkadaşlar. Toplarsam tepkimeleri zaten elektronlar birbirini götürecektir. O zaman sol tarafta altı klor kaldı. Sağ tarafta ise iki H C L O üç ve on H C L oluştu. Bir de suyumuz vardı. Bakın bu sefer su sol tarafta. Şimdi önce hidrojen ve oksijen dışında klor var burada. Onun sayısı eşit mi bir bakayım. on iki klor var. iki burada, on da burada, on iki klor var. Sıra geldi hidrojene. iki hidrojen burada var, on da burada var, on iki. Burada iki tane var. O zaman bunun da ne yapacağım? altı ile çarpacağım. Eğer oksijen sayısı eşitse tepkime denk demektir. Bakın burada da altı oksijen var. Burada da altı oksijen var. Tamam, denk. Ama bize ne diyor soruda? En küçük tam sayılarla denkleştirin diyor. Bakın bu katsayılar hala küçülebilir. Yani altı, altı, iki, on. iki ile sadeleştirirsem o zaman arkadaşlar son durumda benim tepkimem üç H iki O artı üç C L iki H C L O üç artı beş H C L olur. Suyun katsayısını soruyordu. Arkadaşlar suyun katsayısı da üç olur. Doğru cevap B. Bir başka örnek. Arkadaşlar gittikçe biraz redoks tepkimelerinde örnekleri zorlaştırıyorum ki şey yapmayın yani e, tırsmayın da fazla. Çok da zorlanmayın ileride. Tabii ki zor tepkimeler var her zaman. Şimdi burada da arkadaşlar elementlerin değerliklerini bulalım. Bakır sıfır, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, azot artı beş. Oksijen eksi iki, bakır artı iki, azot artı beş. Oksijen eksi iki, azot artı iki, eksi iki artı bir. Bütün elementlerin değerliklerini bulduk. Bakır değerlik değiştirmiş. Bakır sıfırdan artı ikiye gitmiş arkadaşlar. iki elektron vermiş. Bir de H N O üçteki azot artı beşten artı ikiye gitmiş. üç elektron almış. Sırada elektron sayılarını eşitlemek var. Yukarıyı üç ile aşağıyı iki ile çarptım. O zaman üç bakır üç, üç C U N O üç iki artı altı elektron. Aşağıda ise altı elektron artı iki H N O üç iki N O. Toplarsam tepkimeleri şu elektronlar birbirini götürür arkadaşlar. Solda üç C U artı iki H N O üç. Sağda ise üç C U N O üç iki Ve iki N O kaldı. Bir de su vardı. Suyumuz yine sağda. Şimdi önce hidrojen ve oksijen dışındaki elementleri sayıları eşit değilse eşitliyorum. Bakın burada üç bakır var. üç bakır var. Şimdi burada iki azot var. Burada ise altı burada, iki de burada, sekiz azot var arkadaşlar. Şimdi azot sayıları tutmuyor. Ya buradaki olayın mantığı şu. Aslında bu azotun iki tanesi, yani şuradaki iki tanesi iki N O'daki değerlik değiştirmiş. Ama şu bakır nitrattaki bakın yukarıya bakarsanız soru köküne artı beşte o değişmemiş ya. Onu eklememiz lazım. Kaç tane var burada? altı tane. O zaman altıyı ekledim buraya. Zaten iki vardı. Burası sekiz oldu. Şurayı şöyle biraz daha farklı bir kalemle göstereyim. sekiz oldu. Yani iki tanesi değerlik değiştirdi ama altı tanesi değerlik değiştirmedi. Onu eklemem lazım. Çünkü atom denkliğinin de sağlanması gerekiyor. Sıra geldi hidrojene. Sol tarafta sekiz hidrojen var. Burada iki hidrojen var. O zaman burayı dört ile çarptım. Oksijen sayıları tutuyorsa tepkime denk demektir. Bakın burada yirmi dört oksijen var. Burada üç kere iki altı çarpı üç on sekiz oksijen. iki oksijen. dört oksijen. O zaman iki tarafta da yirmi dört tane oksijen var. Demek ki doğru yapmışım. H N O üçün katsayısını soruyor. Zaten H N O üçün katsayısını biz bulmuştuk. sekiz olarak doğru cevap D. Diyor ki yukarıdaki redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde reaktiflerin katsayıları toplamı kaç olur? Yine bakın aynı element değerlik değiştirmiş. Bakın fosfor sıfır burada. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Hidrojen artı bir, fosfor eksi üç. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, fosfor artı beş. Şimdi fosfor P dört P H üçe dönüşmüş. Yalnız değerli değişen element dört tane. Burada bir tane hemen dört ile çarpıyorum. Şimdi sıfırdan eksi üçe gitmiş. üç elektron almış. dört tane olduğu için on iki elektron almış bu. Bir de fosfor H üç P O dörde dönüşmüş. Gene fosfor solda dört. Burada bir tane dört ile çarptım. Sıfırdan artı beşe beş elektron. dört tane olduğu için yirmi elektron vermiş. O zaman arkadaşlar yukarıyı beş ile aşağıyı üç ile çarparsam bu elektron sayıları eşitlenir. O zaman altmış elektron artı beş P dört yirmi P H üç, aşağısı da üç P dört on iki H üç P O dört artı altmış elektron. Sıra geldi tepkimeleri toplamaya. Toplarsam tepkimeleri elektronlar gitti. O zaman sol tarafta sekiz P dört.
artı bir de H iki O. Sağ tarafta yirmi P H üç artı on iki H üç P O dört oluştu arkadaşlar. Sıra geldi e, atomlara bakmaya. Hidrojen ve oksijen dışındaki zaten fosfor var. sekiz kere dört otuz iki var. yirmi burada var. on iki de burada var. otuz iki var. Hidrojene geldik. altmış burada var. otuz altı da burada var. doksan altı. O zaman getirdim buraya kırk sekizi yazdım. Oksijen sayılarına bakalım. kırk sekiz oksijen var. Burada da kırk sekiz var. Demek ki doğru yapmışım. Ama bu sayılar çok büyük arkadaşlar, katsayılar. Bakın sekiz, kırk sekiz, yirmi, on iki hepsi dörde bölünür. O zaman aslında benim en küçük tam sayılı denkleştirmem iki P dört artı on iki H iki O. Sağ tarafta da dörde böldüm beş P H üç. dörde böldüm üç H üç P O dört. Bu sefer reaktiflerin katsayıları toplamı istiyor. iki, on iki daha doğru cevap on dört reaktif. Çünkü tepkimeye giren demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Redoks tepkimeleri soru çözümü de bu şekildeydi. Ee, güzel bir soru çözümü oldu. Eğer e, anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, bu konunun P D F'i de altında var. Yani alıp kendiniz de deneyebilirsiniz. Ben çözmeden önce. Mesela bir iki tane öğrendiniz. Üçüncüyü kendiniz çözebilirsiniz. Sondaki şeyler biraz daha zordu. Baştaki tepki şeyler, sorular daha kolaydı. E, kendinize iyi bakın.